Evet arkadaşlar, selamünaleyküm. Yine kırda geziyorum. 10.000 adım atıyorum sağlıklı yaşam için. Bol bol su içiyorum. Herbalife ürünleriyle besleniyorum. 10.000 adım atıyorum. Tabi bu arada her zaman olduğu gibi herhangi bir tosbağa kardeşle karşılaşmamız mümkün. Hemen hemen her gün bir tosbağa, yani kaplumbağa. Eski ismiyle tosbağa, yeni ismiyle kaplumbağa ile karşılaşıyoruz. Çok güzel bir hayvan ya. Mübarek Allahu Teala ne güzel yaratmış. Sırtında tank gibi bir kabuğu var arkadaşlar. Yani dışarıdan gelecek her türlü darbe ve sıkıntılara dayanıklı, adeta bir tank gibi yaratmış Allahu Teala. Korktuğunda, endişelendiğinde başını ve ayaklarını içine çekip ne yapıyor? Evinin içine gizleniyor. Dışarıdan ona kolay kolay kimse bir şey yapamaz. Çünkü kabuğu çok sert. Ufak tefek hayvanlar onu parçalayamaz yani. Mübarek meşhur kaplumbağa. Tavşanla da iyi arkadaşlığı vardır biliyorsunuz. Tavşan ve kaplumbağanın hikayesini bilenler vardır. Değil mi? Bakın şöyle çekelim biraz. Önden de çekim yapalım. Tavşan ile kaplumbağanın hikayesini bilenler vardır. Bakın şöyle geçeyim. Şuradan güneş vuruyor. Belki buradan daha güzel bir çekim olur. Güneş de karşıdan vuruyor. Pek çekim düzgün değil ama sonuçta tosbağa yani. Kaplumbağa. Nasılsın kardeş? Bak çimen yiyor. Ağzında çimen var ha. Ağzında ot var hayvanın. Bakın bakın bakın. Tabii şimdi kaçıyor içeri. Korktu biraz. Geri çekileyim de. Şuradan çekim yapalım. Evet. Kaplumbağa ile tavşanın hikayesi. Biliyor musunuz? Ormanda bir gün hayvanlar toplanmış, toplantı yapıyorlarmış. Demişler ki bir yarışma düzenleyelim. Kaplumbağa ile tavşanı yarıştıralım. Kimiler demiş ya olacak iş mi? Kaplumbağa nerede? Tavşan nerede? Kaplumbağa nasıl gidecek? Tavşan nasıl uçacak hesabı. Bundan bu oldu mu demişler ya. Bir soralım bakalım. Kaplumbağaya demişler olur. Yarışırım. Tavşana demişler ki ho, tavşan demiş o kaplumbağaya benden hiç o yarış yapabilir mi yani? Hiç benden yarış yapabilir mi? Madem öyle o kadar kendine güveniyor, yapalım demiş yani. Tamam, bir yer belirlemişler. Şuradan şuraya kadar, buradan buraya kadar hedef belirlenmiş. Kaplumbağayı ve tavşanı salmışlar. Tavşan tabi önden roket hızıyla gidiyor. Kaplumbağa aynı yavaş yavaş aynı adımlarla yoluna devam ediyor. Bu arada tabi biraz ileri gidince tavşan diyor ki bu kaplumbağa zaten bana yetişemez. Ben şurada biraz gölgeleneyim, dinleneyim, yiyeyim, içeyim, gezeyim, tozayım derken oyun ve eğlenceye dalıyor arkadaşlar.
Sonuç olarak tabi kaplumbağa yavaş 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 yoluna ilerliyor. Tavşan o kadar zevk ve sefaya, hani bizim insanların dünyaya daldığı gibi dünyanın zevk ve sefasına dalıyor ki yarışta olduğunu bile unutuyor. Yiyor, içiyor, oh geziyor, tozuyor. Kebap, mis. Haliyle arkadaşlar kaplumbağa hep yoluna devam ediyor. Durmadan yoluna devam ediyor. Aradan işte belli bir zaman geçiyor. Tam hatırlamıyorum, bir gün iki gün neyse biçilen süre. Bir bakıyorlar ki kaplumbağa sonuca varmış. Hedefe varmış. Finish. Tavşan efendi yok piyasada. Allah Allah. Diyorlar ya bunda bir yanlışlık var. Tavşanın dünden gelmesi lazımdı ama bugün kaplumbağa geldi yani. Böylelikle kaplumbağa yarışı kazanıyor arkadaşlar. Sebat ve sabırla yarışı kazanıyor. Tavşan ise nefsine uymanın, şeytana uymanın bedelini ödüyor. Yarışı kazanamıyor. Tabi bu arada da tavşan ne oluyor? Hüsrana uğruyor. Bir moral bozukluğu arkadaşlar. Hüsrana uğruyor. Bakın rampadan aşağı iniyor, ne güzel. Hüsrana uğruyor arkadaşlar. Onun için şimdi insanlar da böyle, dünya da böyle. Şımarmamak lazım. Ne yapılması gerekiyorsa onu günü gününe yapmak lazım, değil mi? İşimize gidiyoruz, gücümüze gidiyoruz. Acıktık mı yiyoruz, susadık mı içiyoruz. Efendime söyleyeyim. Her türlü dini nimetlerinden faydalanıyoruz. Kabul edenler de Allah'ın verdiği emirleri de ne yapıyor? Yapıyor. Namaz kılıyor, oruç tutuyor. Bak bunlar da rutin olarak oluyor. İnanmayana zaten söyleyecek bir şeyimiz yok. Herkes seçimini kendini yapmakta özgür. Allah özgür bırakmış. Biz kimseye bir şey söyleme hakkımız yok. Biz kendimize göre hesap kitap yapıyoruz. Kendimize göre konuşuyoruz yani. Arkadaşlar. Şimdi ben de bu kaplumbağa gibi oldum. 5 sene evvel arkadaşlar sponsorum Deniz Sümer ve Herbalife ürünleriyle karşılaştım. Buluştum. Düzenli bir şekilde 7 ay kullandım. 27 kilo kilo verdim arkadaşlar. Öncesinde 3 kilo daha var. Su içerek vermiştim. Yani toplamda 30 kilo verdim. 115 kilodan 85 kiloya düştüm. Aynı kaplumbağa gibi. Her gün kalkıyorum. Sabah suyu, aloe veralı suyumu içiyorum. Mamamı yiyorum. Herbalife'in çayını içiyorum. Arkasından günlük 10.000 adım işte bu şekilde olduğu gibi. Bir de kendimi göstereyim ya, ben kimim? Merak edenler olacaktır yani. <laughs> Değil mi? <laughs> Merhaba arkadaşlar. Cümleten merhaba. Kaplumbağaya dönelim.
Evet, ürünleri kullanıyorum ve 7 ayda 30 kilo, 3 kilo suyla kalan 27 kiloyu da ürünleri kullanarak toplamda arkadaşlar 30 kilo. 30 kilo verdim 7 ay içerisinde. Daha sonra tabii kiloyu verdik diye biz tavşan gibi şımardık. Ondan sonra ürünleri bıraktık. Su içmeyi azalttık. 10.000 adım işini de bıraktık. Nasıl olsa fit olduk 30 kilo verdik diye. 5 sene içinde yine bu kilolarımı geri aldım. Şekil A'da görüldüğü gibi aynı yere geldim. Ama Ramazan'ın başından beri yine arkadaşlar bol su içiyorum. 10.000 adım atıyorum. Sponsorum Deniz Sümer eşliğinde Herbalife ürünlerini kullanarak şu an Ramazan'da 20 günde 12 kilo verdim arkadaşlar. Ramazan'ın başından bugüne kadar. Bayrama kadar hedefim 20 kilo vermek. İnşallah kaplumbağa gibi sebat edeceğim. Sabırla görevimi yapacağım. 20 kilo vereceğim ve Herbalife tarihine Ramazan'da bir ayda 20 kilo veren adam. Trenci Nevzat, namı diğer Kara Tren. Trenci Nevzat, namı diğer Kara Tren olarak geçeceğim. Bunu niyet ettim. Az mı cez mi kastettim ve uyguluyorum. Şu an zaten 10.000 adım atıyorum. Evin yanından doğaya doğru açıldım. Gidiyorum. Bu pardon Tosbağa kardeşle, kaplumbağa kardeşle karşılaştık. Bu vesileyle de sizlerle söyleştik, dertleştik, muhabbetleştik. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Size teşekkür ediyorum. Huzurlu, sağlıklı, mutlu günler diliyorum. Son olarak şunu söylüyorum. Bol su için 10.000 adım atın. Herbalife ürünleriyle beslenin. Sağlıklı olun, sağlıklı kalın. Hastalıklardan, dertlerden uzak kalın. Huzurlu olun, mutlu olun. Teşekkür ediyorum. Herkese iyi günler. Selametle. Evet, son kez Tospa'yı görüntüleyelim. Tospa kardeş, bize müsaade. Bu kadar yeter. Tamam. Haydi. Hadi sana hayırlı yolculuklar, hayırlı günler. Allah işini gücünü rast getirsin. Haydi bakalım, görüşmek üzere. Ben yoluma revan olayım arkadaşlar işte. Yolum gördüğünüz gibi önümde. Kaldığımız yerden devam edelim. 10.000 adımımızı tamamlayalım. Herkese teşekkür ediyorum. Hayırlı günler.